Her şey mükemmel başladı. Birlikte gerçekten harika vakit geçiriyoruz. Sadece iki haftadır görüşüyoruz ama zihnim çoktan dolup taştı. Beni yeterince çekici buluyor mu? Bugün aramadı. Acaba benden vaz mı geçti? Duygularımı fazla mı gösteriyorum? Yoksa duygularımı yeterince belli edemiyor muyum? Bu soruların altında yatan düşünce kalıpları çoğu zaman aynı olur. Yeterince iyi değilim. Kendini ispatlamaya çalışırsın, daha çok verirsin ve daha çok beklersin. Ama bu çaba seni bağa değil, korkuya götürür. Ve tam da bu noktada kendini gerçekleştiren kehanet devreye giriyor. Korkuların ilişkilerini sabote ediyor. İşte tam da bu düşünceyle başlar döngü. Çözüm ister misin? LoveCraft, ilişkide tekrar eden döngülerini fark etmen, bağ kurma biçimine farkındalıkla yaklaşman ve kendini suçlamadan anlaman için oyunlaştırılmış deneyimsel bir alan sunar. Kalbinle yeniden bağlantı kurmak için bize katıl.